Herkese selam. Java dersleri ikinci video anlatımına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda T X T dosyası kullanarak, yani metin belgesi kullanarak Java kodlarını derlemeyi göstereceğim size. Nasıl derlendiğini ve neden Eclipse kullanıyoruz ya da neden Eclipse gibi gelişmiş editörler kullanıyoruz. Bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi e, bunun için ilk başta bir Eclipse'imizi açalım. Masa üstünde, evet, bunu bir yapalım. Bakın, dikkat ettiyseniz geçen derste açtığımız Java dersleri klasörünün içine kaydettiğimiz bütün kodları demiştim ya, orada kalacak artık. Hani ileriki videolarda da bütün yazdığımız kodları, programları burada saklayacağız. Eclipse otomatik olarak buluyor. Bir daha bizim buradan browse yapıp da işte bilmem ne seçmemize gerek yok. Java derslerini masa üstünden silmeyin. Yani başka yere almayın. Daha rahat olur. OK'ye basalım. Burada açılsın. Şimdi ilk başta biz masa üstünde bir tane boş klasör oluşturalım. İsmine de, evet, sakin. İsmine de deneme diyelim. Bakın, büyük harfle yazdım D'yi. Dikkat, deneme diyelim. Ya bu önemli değil. İsminizi yazabilirsiniz. Klasörü açalım. İsmine, içine yeni metin belgesi ekleyelim. Metin belgesi böyle dursun. Şimdi Eclipse'e geri geldik. Bakın, her şey duruyor. Package, ilk program. Source dosyasının içindeyiz. İlk program paketin içindeyiz. Yazdığımız program burada. Geçen yazdığımız program çalışıyor. Bir sorun yok. Tamam, çıktıyı da aldık. Şimdi public kısmından başlayarak kodu kopyalıyoruz. Neden package almadık anlatacağım. Kopyalayalım. Yeni metin belgesinin içine yapıştıralım. Evet. Bu da bayağı büyük oldu yazı stili. <laughs> Her neyse, yazı boyu. Paket programları, bu paket demek, yani paket kavramı sadece bu Eclipse kullanırken işimize yarar. Neden? Neden böyle? Java derslerini açın. Ders bir. Bakın, burada bir kompozisyon, yani bir hiyerarşi yapmak için dosyalar arasında daha rahat bulunabilmesi için dosyaların böyle bir paket sistemi yapılmış. Normalde o kodun, yani paket bir şey anlam ifade etmiyor bu kod için. Sadece bu kodlar ilk program içindeki, ilk program paketin içinde saklandığını gösteriyor. Tamam. Şimdi yeni metin belgesini açalım. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan biri. Buna farklı kaydet diyoruz. Kodu yapıştırdık. Hiçbir sorun yok. Farklı kaydet diyoruz. Şuradaki class ismiyle aynı olmalı. T X T uzantısı, yani T X T o dosyanın ismi class ismiyle aynı olmalı. İsmi kopyalıyorum.
Bakın copy. Şuraya yazıyorum. Yapıştır. Ve uzantısı Java olmalı bunun. T X T değil, Java. Kaydediyoruz. Bundan çıkabiliriz. Şunu silebiliriz. Bakın ilk Java nokta Java uzantılı bir artık burada bir dosya var. Bunu kullanamıyoruz şu anda, bakın. Ne olduğunu anlamıyor bilgisayar. Şimdi bunu anlamak için ilk başta bilgisayarı açalım. İşimizi basitleştirmek için şu dosyayı C klasörünün içine açalım. C klasörü C'nin içine açalım. C'nin için, içine atalım yani. Buraya attık. Tamam. Bakın C'nin içindeyiz. Şimdi masa üstüne tıklayın. Klavyeden C T R L, Shift ve E S C basın. Yani Windows görev yöneticisini çağırın. C T R L, Shift, E S C üçünü aynı anda basın. Yani sıra sıra da ne çekmeyin elinizi, basın yani üstüne tutun. <laughs> Şimdi burada boş bir yere, bir yere tıklayın. Yeni görev çalıştır deyin. Buradaki alana C M D bakın exe yazın. C M D exe. Tamam deyin. Evet, bir tane pencere geldi. Bu ne şimdi? Şimdi bununla uğraşmadıysanız eskiden bunu anlatmayacağım. Bu da aslında ayrı bir konu. Anlatılabilir baştan başlanıp da. Şimdi kafamızı karıştırmak için, karıştırmamak için, karıştırmak için değil, karıştırmamak için bize ihtiyacımız, bize lazım olacak kodları yazalım sadece buraya. Burada hmm, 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 şunu çıkartalım. Hmm. Bilgisayarımın içini açalım. C'ye gelelim. Deneme klasörüne ulaşmamız lazım. C M D konsolunu kullanarak. Bu komut istemcisi demek. Yani C M D konsolu komut istemcisi. Burada bilgisayarın çeşitli özelliklerini öğrenebiliriz. Ne bileyim, portlarda ne yapılıyor, ne oluyor, işte I P adresleri falan gibi şeylerle. Yani fazla şimdi kurcalamayalım. Ben de hani dayanamıyorum anlatayım falan diyorum da kurcalamayalım. Şimdi buraya benim yazdıklarımı yazın. C D nokta nokta. Bu komut C D nokta nokta demek. Windows System otuz iki'deyiz şu anda. Bize bakın direkt Windows System otuz iki'de başlattı. Orası neresi? Windows. Bakın bu klasörün içinde System otuz iki. Şu klasörün içinde başlattı bizi direkt. Buradan çık demek. Sizde eğer burada gelmiyorsa direkt C'de gelir mi bilmiyorum. Diğer bilgisayarda ne oluyor bilmiyorum. Hep burada mı gelir, otomatik olarak mı geliyor bilmiyorum. Direkt C'de geliyorsa sadece ellemeyin. Ya da onu C'ye getirmeye çalışın. C D'ye bastık. Bakın Windows'a düştü. Yani şu anda Windows klasöründeyiz. Şuradayız. Bakın Windows klasöründeyiz.
Buraya bir C D daha yazın. İki nokta atın. Koyun. Sonra C'deyiz. Şu anda bir sorun yok. Şimdi deneme klasörünün içine girmemiz için C D boşluk deneme klasörünü yazıyoruz. Şu anda deneme klasöründeyiz. Bakın bir sorun yok. Buradayız. Şimdi bu Java uzantılı kodun derlenebilmesi için, yani çalıştırabilmesi için ilk başta bizim yazdığımız kodların bilgisayar diline çevrilmesi lazım. Bu nasıl yapılıyor? Şu şekilde. Bakın bilgisayar diline çevireceğiz şimdi. Buraya ilk başta Program Files Java, bu J D K'nın dosyasını bulmamız gerekiyor. Bulduk, burası bin. Şurada bakın Javac'la yapacağız bunu. Şurada yani bu dosyayı buraya, bu uzantı, yani bu adrese gelmemiz gerek. Adres şurada. Bu adresi kullanabilmek için bu aşağı inmiş, dikkat edin. <laughs> Boş değil yani. Bu kodları yazmamız gerek. Set e, neydi? Path iki yüzde işareti içinde path, buradan çıkıyoruz. Noktalı virgül. Bakın bunu yazdık. Set boşluk path eşittir yüzde işaretleri içinde path nokta, noktalı virgül. Sonra şuradaki bakın bu çubuğa tıklıyoruz. Adres çubuğuna. Şunu kopyalıyoruz. Kopyala. Komut istemcisine geldik. C M D X'e. Yapıştır diyoruz. Enter'a basıyoruz. Tamam, bir sorun olmadı. Şu anda deneme klasörü şunu kullanıyor. Yani şu dosyayı kullanıyor. Şuradaki exe uzantılı programları kullanacak demektir. Şimdi de javac ilk Java Java yazıyoruz. Evet. Burada bir sorun olmadı. Şimdi ben ne yaptım burada? Javac ne demek? Hemen bakın. Buradan bakalım. Geri geldik. Deneme klasörünü açtık. Bakın. İlk Java class isminde bir şey oluştu. Bu ne? Biz yazmadık bunu. Kendi kendine mi geldi? Ne oluyor? Evet, aynen öyle. İlk Java'nın içine biz kodlarımızı yazdık. Kodlar hangileri bunlar? İşte static void main, işte system out print ne demekti? İçindekini yazıyor. Şuraya yazdığınız her şeyi yazar ekrana. Ama bunu bilgisayar anlamaz. Biz bunu anlıyoruz, tamam. Kodları yazdık. Bunu bilgisayarın anlayacağı dile çeviriyoruz. O bilgisayarın anlayacağı dil de işte birler sıfırlardan oluşan bir kod. Uzun uzunlamasını böyle acayip bir şey.
O kod da e, bunda saklı. Java class'ta. Peki diyeceksiniz ki şimdi e biz bunu Eclipse'te yaparken o nereye gidiyor? Eclipse'te yaparken hemen göstereyim. Ders birin içinde açtık. Bin bakın. Bin klasörün içinde ilk program, ilk Java class. Aynısı. Şuradaki ilk Java class'la şu ilk Java class aynı şey. Aynısı. Kapattık bunu. İlk Java class'ı da açtık. Tamam, bir sorun yok. Command exe'ye geri geliyoruz. C M D exe, command exe diyorum. C M D exe. Buraya Java ilk Java yazıyoruz. Şu şekilde. Şu anda program çalışacak. İlk Java, yani bir sorun olmazsa çalışacak. Bakın uzantısını falan yazmadım. Yazdım. Evet bakın. Selam dünyalı, selam Marslı, ben acıktım. Programın çıktısını burada gösterdi bize. Kodun çıktısını. Dikkat ederseniz şu ikiler falan var. Bu Türkçe karakter kullandığımız için bakın Eclipse destekliyor. I kullandık burada. Burada aynı yazdığımız şeyi çıkartıyor ama normalde tabii bu desteklenmez. Eclipse destekliyor. Bunu da desteklemesi lazım demek ki desteklemiyor. Hatta şöyle deneyelim. Bakın bunu denememiştim. Şunu silelim. Şunun uzantısını değiştirelim. Şuradan noktalı virgülü silelim. Yani programı hatalı yapalım. Kaydedelim. Çıkalım. Uzantısını Java olarak yapalım. Tamam. Şimdi yaptığımız işlemleri aynısını gene tekrarlayalım burada. Ne yapmıştık? Tamam, şunu yazdık. Bu kodda gerek yok. Şimdi derlememiz için javac. Hatta şunu direkt kodu yazmanız için size bir kısa yol göstereyim. Ee, yön tuşlarından yukarı tuşuna basarsanız ya da aşağı yukarı basarsanız size önceden yazdığınız kodları getirir. Önceden yazdığınız kodları tek tek getirir. Bulalım. Evet bulduk. İlk Java Java uzantılı. Uzantısını Java yaptık değil mi? Yapmışız. Şimdi Enter'a basalım. Bakın error verdi. Hata. Bir tane hata var diyor. Nerede? Bakın hatayı da veriyormuş. İyiymiş. Beşinci satırda expected diyor. Bakın noktalı virgül bekleniyor diyor. Noktalı virgül koymamız gerekiyor diyor. Bakalım. T X T yaptık. bir, iki, üç, dört, beşinci satır. Noktalı virgül. Evet. Bu da hataları gösteriyormuş bize. Kaydediyoruz. Ama tabii derlemesi daha zor. Uğraştırıyor. Java. Şimdi gene aynı şey yapalım. Bakın derledi, bir sorun yok. Ee, evet burada şey yaptık. Şunu silelim o zaman. Bakın class geldi. Byte. Buna class e, şu dosyaya byte code deniyor yani arkadaşlar. O bilgisayarın anlayacağı dil demek. Byte code. Biz anlamıyoruz. Bilgisayar anlıyor. Ona göre. Java ilk Java.
Çalıştırdı. Dikkat edin, şu Java komutunu yazdım. Sonra boşluk bıraktım. İlk Java yaptım. Bakın şimdi J'yi büyük harfle yazdım. Bakalım çalıştıracak mı? Çalıştırmayacak. Çalıştırdı. Tamam, bir sorun yok. Bunlar demek ki büyük küçük harfle yazılabiliyor. Bir sorun yok. Olay bu. Yani bu kadar uğraşıyoruz şu yazıyı görmek için. Hatalar olursa hep buradan düzeltmemiz gerekiyor. Neden Eclipse gibi gelişmiş editörler kullanıyoruz? Sebebi bu. Daha basit, daha hızlı, daha yani programları, kodları yazdığımız yerler daha basit buluyoruz. Kodlar arasında bir kompozisyon var, bir hiyerarşi var. Hemen ulaşabiliyoruz. Bakın burada. Bu oluşturduk dosyaları ama bizim Eclipse özel olarak bize burada dosya oluşturuyor, klasör oluşturuyor. Bunun içinde projeleri, yani projeleri, açtığımız projeleri tek tek oluşturuyor. Gayet rahat. Her şeyi buradan bulabiliyorsunuz. Her şey rahat yani. Şimdi biz şu path komutunu yazdık. Bunun farklı bir yolu da var. Bunu buraya hiç yazmadan da yapabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen gösteriyorum. Başlat. Bilgisayarın üzerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Buradan e, gelişmişe geliyoruz. Ortam değişkenleri diyoruz. Yani onları path'lere geliyoruz şimdi. Sistem değişkenleri altındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Bakın burada değişken değeri şuradaki şuraya şu C'de noktalı virgülle başlayıp şunu buradan alıp yani ya da hmm, bilgisayarımdan o C'ye girip kopyalayıp şuraya kopyalıyoruz. Tamam diyoruz. Artık şu satırı yazmanıza gerek yok. Direkt Java, ilk Java, Java yazdığınız anda byte kodu size getirir. Ondan sonra Java, ilk Java, boşluk, ilk Java yazdığınız anda size programı çalıştırır. Hiçbir sorun yok. Yani maksat kafanız karışmasın şimdi oraya girdik, buraya girdik, bu niye girdik olmasın diye. Tabii bu satırları tek tek anlamanın şu anda bir manası yok. Sadece nasıl yapıldığını gördük. Bunu denemenize de gerek yok. Sadece bu sadece izleyin. Ha şöyleymiş, bir aklınız bir hani bir göz aşinalığınız olsun diye yaptım. Bu derste anlatacaklarım sanırım bu kadar. Aklıma daha bir şey gelmiyor şu anda. İkinci sıradaki derste, yani üçüncü derste, üçüncü video anlatımımızda değişkenlere değineceğim biraz. Bu kadar olacak. Bakalım daha bir şey unuttuk mu? Yok. Gayet anlattık herhalde. Aklıma bir şey gelmiyor. Evet. Millet kendinize iyi bakın. Sıradaki derste, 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 sıradaki derste görüşmek üzere.